Lan uyanmayın, tokatlarım size ha. Bir daha kalkacaksın mı? Kalkacaksan söyle bakayım bir daha. Ha bu da kalktı a**ına koyayım. Abi bu da aman anam. Ne oluyor lan? Gel gel. Hepinizi bir yerde sikeceğim. Gelin gelin. Manyaklar. Kaç Rafet, kaç lan kaç. Bunlar fena amına. Oğlum biz niye çıktık dışarıya ya? Çık dedi lan bana dışarı. Nereye gidiyorum ben? Öldüm ha, haberiniz olsun. Aha tamam, güzel oldu bu. Gelin lan. Aa böyle oynarız. Bunu da benden başkası yapamaz.
Ay götüm.
Demedi demeyin.